Merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün sizinle yeni bir videoda daha beraberiz. Unturned, Unturned'a başlıyoruz ya da nasıl okunuyorsa her ne boksa.
Unturned lan.
Ya her neyse ne işte. Ee, Beşir'le ileriden başlamaya karar verdik. Çünkü bayağı geliştik. Hani o nedenle yani Beşir öyle aman aman bir şey yok sanırım ama.
Ya aslında direkt e, çikolata, e, su veriyorlar Ace'de başlarsanız ama hardcore oynamak istiyorsanız ne içecek veriyorlar, ne su veriyorlar, ne lamba veriyorlar, hiçbir şey vermiyorlar.
Biz ya yani biz şimdi bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle ben size bir itemlarımı göstereyim. Şimdi şöyle büyük bir çantam var. Sanırım oyundaki en büyük çanta, bilmiyorum.
Evet, en büyük çanta bu.
İyi, tamam, güzel. Böyle yiyeceklerim falan var. Ee, radyasyon falan az böyle.
Ama otuz sekiz kilo.
Ee, neyse ne. Ee, skills'ler bunlar. Experience yüz elli beş. Bayağı yani. Ee, nereye nereye vereyim? Shackpack'e vereyim. Bir daha vereyim, bir daha vereyim. Bir de Marksman'ı vereyim. Şimdi şu zombileri almak farz. Bana şu an. Bir milyar tane olmuşsunuz abiler. Sülale toplanmış üstüme geliyor. Mübarek. Oyundaki en güçlü silah ne abi?
Onu bilmiyorum. Taramalı herhalde. Hiç, ya hiç görmedim, bulamadım.
Come on. Come on Inc.
Ama en güçlü silah sanırsam pompalı herhalde.
Bunun şarjörü de yok ha.
Yok.
Bu kötü oldu. Gel Sivil Murles'te.
Yani abi askeri karakoldaki silahları işte çok önemli. Yani askeri yerlerde, bölgelerdeki silahlar çok önemli.
Zombiler ışık tutunca kaçsa ne güzel olur. Sende sledgehammer var mı abi?
Sledgehammer ne lan?
Sledgehammer. Böyle sarı tutacağı var.
Ya uyuma tulumu mu?
Hayır lan. Sarı bir şey var abi. Tutacağı var böyle. Ee, siyah yeri var. Bak ben şey fırlatıyorum. Yellow stick fırlatıyorum. Uh. Attım. Düşüyor. Düştü.
La girdim ya sonunda lan, girdim oyuna. Oyundayım.
Hah, iyi. Dur geliyorum. Neredesin sen? Bizim arabayı bıraktığımız yerde misin?
Ben şu an çıktım arabadan. Zombi geliyor.
Dur dur geliyorum abi.
Ona tek attım ya zombi.
Sende ne var abi silah olarak?
Silah olarak bende pompalı var, iki mermili. Bir de şey,
Hayır hayır şey vurma olarak vur.
e, balyoz.
Ha, sledgehammer işte abi. Tamam, sende varmış, atabilirim.
Sen neredesin?
Ben böyle bir tane arabanın yanındayım abi. Hah, buradasın. Şşt, şşt. Şşt, arkandayım lan.
Ha gördüm.
Bekle.
Bandaj ihtiyacın var mı?
Yok lan, canım yüz. Ee, şey.
Silah aldım at, at.
Susadın mı abi, susadın mı?
Hayır.
Ee,
Arkadaşlar oyuna başlar başlamaz şey buldum ben. E, askeri kıyafet. Yok buldum. Gidelim.
Veşin falan alayım mı?
Gidelim mi kanka?
Dur geliyorum. Abi in arabadan.
Ben süreyim lan. Oo!
Abi hayır hayır, zombi geliyor. Hayır. Ölüyordum.
Dur kanka, çanta buldum. Çanta var.
Hadi yüzde yüz yaparsın yaparsın. Oh tamam. Ee, bana şimdi ne lazım?
Oh be.
Bana Savage Magazine ya da Civilian Bullet lazım abi.
Tamam gel gidelim kanka.
Hadi. Sen kullan bu sefer arabayı. Neredesin?
Gazın oradayım ben.
Geldim. Fullledin mi arabanın benzinini?
Yok ki bende şey benzin.
Ha dur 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 ben fullleyeceğim dur.
Bende benzin bidonu yok. Food'a baktın mı?
Yo baktım ama yenilendi ya itemlar.
Kola var. Kola aldım. Bak kola. Kola güzel dolduruyor. Arkadaşlar ev yapabiliriz belki.
Abi ama ev direkt gidiyor.
Oğlum ben yaparım ya. Böyle zombilerin gelemeyeceği bir yere yaparız.
Abi nereye yaparsan yap zombiler çıkıyor her yere.
Abi evimizi zombilere göstermediğimiz sürece sorun yok.
Abi zombiler bizi her türlü buluyor ki. Oyun başladığında zombilerin zaten yeri, yeri yenileniyor.
Hayır oğlum biz evin e, e, evi nereye yapacağız?
Abi bekle, bana sivil, civilian e, şey aynen civilian bullets lazım ha bana. Bulalım öyle gidelim.
Söyledim Butles.
Hı hı.
Bende şey var, Civil'ım var. Civilian Butles var.
İşte onlardan
Eee
versene.
Hatta onu da al. Gel. Gel kanka verem.
Bekle.
Şunlar değil mi?
Hı hı. Alayım ben. Bir dakika şimdi tab. Şeyi çıkartmak istiyorum ya, şu Savage magazini bir çıkartayım. T M.
Oo, o dolmuyor. Onunla dolmuyor.
Hayır, doluyor abi.
Dolmuyor abi.
Benden iyi bilemezsin. Bunun şarjörünü nasıl çıkartıyorduk abi? Ben biliyordum.
Abi ya çok kolay.
Nasıl T?
T'ye basıyorsun. Belki yere düşmüştür.
Yok abi, yere bakıyorum zaten de. Hah dur gel. Yok, başka bir şey var da bende. Canım gitti, merak etme.
He?
Canım gitmiyor.
Canım mı gitti?
Canım gitmiyor.
Evet tamam iyi. Vurayım onu.
Heh dur şimdi oldu. Crafting. Vurma lan.
Şak şak şak.
Abi doluyor.
Doluyor.
Evet otuzluk yaptım.
O zaman tek bunlar da doluyor.
Hayır abi, hepsinde doluyor, ben biliyorum.
Hayır diğer e, silahlarda dolmuyor. Hayır diyorum.
Bak hatta şunun mermisi var mı? Colt.
Yok. Hepsini sana verdim ya. Hayır. Abi military bootlet ağır silahlara kullanılıyor diye biliyorum ben.
Hayır hayır şey.
Hatta videodaki arkadaşlar alta yazsınlar.
Bak şimdi. Tamam abi. Bak hatta başka Savage e, Civilian Bullet var mı? Deneyelim abi.
Abi military bootletleri doluyor.
Gelin zombiler. Uuu uuu uuu. Üç tane yerdekini planlamamıştım. Tamam bunlar gitti. Şuradakileri de alayım. Ee, sen de gel.
Oğlum ya oyundan attı.
Sen de niye böyle bir sorun var ki acaba?
Bilmiyorum. Arkadaşlar e, mesela biz mesela bu e, oynarken e, beni oyundan atıyor. Lag geliyor oyuna.
Aynen abi, bilen varsa şey yapsın.
Hayır bilen varsa açıklayın. Yani açıklama e, şeyi yazın yani.
Şey, yoruma yazın.
Yorum.
Lazım çünkü. Böyle olmaz bu iş.
Yorum. Hani eğer e, yorum e, şey atıyorum şeyiniz yok. Adı ne? Kanalınız yok. Bana Skype'ten de ulaşabilirsiniz. Beşir Ersin Köksal yazın. Bana Skype'ten ulaşabilirsiniz. Ee, Ya da kanalımdan da ulaşabilirsiniz.
Ee, burada şey var kanka. Hand, handlamp var.
Arkadaşlar Facebook'a da yine ulaşmak istiyorsanız yazın, gönderin. Yine Beşiktaşlı Köksal gönderin. Bilelim yani daha fazla gelsin günler. Mesela yarın cumartesi.
Uf, yarın cumartesi aynen. Oba.
Aynen ya, süper. Cumartesiye güzel.
Ee, abi civilian bullet. Acaba şuraya gereksiz bir şey atacağım. Ne atayım? Abi dört tane bandaj var. Canned pasta yiyeyim abi. Acım. Açım yani.
Aslan niye? Ama mol yiyecekleri yeme. Sağlık.
Aynen. Canned'ları yiyeyim. Moldiler kötü.
Aynen. Ee, arkadaşlar molle yedim, yediğiniz zaman canınız gidiyor.
Ee, radyasyon artmıyor mu bir daha abi?
Radyasyon yansıtıyor yani şey. Özür dilerim, pardon. Ulan
Kanka gel, burada gazken var. Al bunu. İki tane hem de. İki tane gazken var burada. Lazımsa al. Bak kanka, bu arabaları ben bu hale getirdim.
Gasken ne lan? Sen nasıl getirdin lan arabayı?
Aa bak şimdi e, burada bir yerde bir tane araba vardı. Ben de zombilerden kaçıyordum. Sonra şey çarptım abi arabaya. Uçtu böyle arabalar.
<laughs> Allah'ım ya. Arkadaşlar benim
Ve bunların benzinleri var.
harbi mi?
İkisinin de var.
Ya adam, adam arabayı taklaya. Heh, sonunda düzeldi arkadaşlar. Oyunumuz düzeldi. Yes.
Abi hadi gel arabaya binek gidelim.
Oğlum arabayı taklaya, bir de en hızlı arabayı taklaya getiriyorsun abi.
Aynen abi. Hadi bin. Ben sürüyorum. Buyurun Beşir Bey. Bin artık. Bindin mi?
Bindim.
Hadi gidelim.
Dur kola içeceğim.
Adam kola içiyor arabada. Arkaya bağla. Arkaya geç de bir bak abi. Zombi falan gelmesin. Ay ay ay, ay ısırmayın. Kanka bırakıyorum arabayı burada.
Niye?
Çünkü e, geleceğimiz yere geldik. Ben buraya gidiyorum.
Hayır yine lag oldu ya. Allah kahretsin.
Hmm, bullet bullet bullet. Aa, arrow. Arrow da lazım bana. Şey var çünkü bende crossbow falan var.
Arkadaşlar acil yardım gönderin yani. Hani bu böyle gitmez bu seri yani.
Aynen kötü.
Hı, hı, gelme zombi. Geber zombi. Anam vuramadım ya. Vuramadım. Abi kaç dakika oldu video?
Bilmiyorum ki.
Hmm, boş ver. Birazcık daha oynayalım.
Bence on yirmi dakika falan olmuştur.
on dakika oldu. Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Hemen kaldığımız yerden devam ederiz. Bitiriyorum videoyu. Hadi biz kaçtık.